Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün Twitter'da bir anket başlattım. Bugünkü videomuzun konusunu sizlere seçtirmek istedim. Ve ankette de sizlerden en çok gelen oy hala patlamasını yapmamış olan altcoin'leri paylaşmamdı. Ben de bugünkü videomuzda öncelikle bir Bitcoin analizi yapacağım. Genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Dominanstan bahsedeceğim. Sonrasında da hala Ethereum'a göre, BNB'ye göre, piyasanın genel gidişatına göre hala patlamasını yapmamış olan majör altcoin'leri paylaşacağım. Güzel bir video olacağını umuyorum. Öyleyse hızlı bir şekilde intromuzu izleyelim ve videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Şimdi videomuzun asıl konusu tabii ki patlamasını yapmamış olan altcoin'ler. Ancak biliyorsunuz ki bütün kripto para piyasası temelde Bitcoin'e ve Bitcoin'in dominansına bağlı. O yüzden öncelikle CoinMarketCap sitesi üzerinden genel verilere bir göz atmak istiyorum. Şimdi piyasa verilerine baktığımız zaman neredeyse 2,5 trilyon dolara ulaşmış bir kripto para piyasası değeri var arkadaşlar. Yani genel piyasadaki bütün paranın değeri 2,5 trilyon dolar, tabii ki yaklaşık henüz 2,5'a ulaşamadık. Bunun yaklaşık 1,73 trilyon doları Bitcoin'de, yani dominansımızda yaklaşık bir %44 seviyelerinde arkadaşlar. Dominans düşük ama hala altcoin'lerde ciddi yükselişler görmüyoruz. Yani aslında görüyoruz ama beklendiği kadar görmüyoruz. Bazı arkadaşlarımız bu konuda yakınabiliyor. Yani dominans düşerken altcoin'ler neden yükselmiyor şeklinde yakınmalarda bulunabiliyor. Birazdan grafik üzerinden detaylı bir şekilde anlatacağım. Ethereum'da da aynı şekilde piyasa değerinde istikrarlı bir yükseliş görüyoruz. Şimdi dilerseniz gelin grafik üzerinden Bitcoin'i bir yorumlayalım. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz ve bu tarz içeriklerin devamından anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ek olarak video hoşunuza gidiyorsa da bir beğeni bir yorumla bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Şimdi Bitcoin grafiğine genel olarak göz attığımız zaman hala yükseliş trendine tekrar giremediğimizi söylemek istiyorum. Biliyorsunuz trend mantığı şuydu. Eğer bir varlık, bir yatırım aracı grafiğinde sürekli bir şekilde daha yukarılarda yeni tepeler, daha yukarılarda yeni dipler yapıyorsa biz buna yükseliş trendindeyiz diyorduk. Yani şöyle bir baktığımız zaman burası Bitcoin için bir tepeydi. Sonrasında bir dip yaptı. Sonrasında yeni bir tepe, yeni bir dip ve gördüğünüz üzere yeni tepe bir öncekinden daha yukarıda, yeni dip bir öncekinden daha yukarıda. Bu sayede biz diyorduk ki biz Bitcoin'de ve genel olarak kripto para piyasasında yükseliş trendindeyiz. Ama şuradan görebileceğiniz üzere Bitcoin son tepesinden sonra bir dip yaptı. Bu dip önceki yaptığı dibin altındaydı ve bundan sonra da hala bir önceki tepesinden yukarıda bir yeni tepe yapamadı arkadaşlar.
Bu sayede Bitcoin'de hala yükseliş trendine tekrar giremedik. Şu an düşüş trendinde de değiliz. Bunu söylemek için de çok erken. Ama hala Bitcoin'de belirsizliğin devam ettiğini ben kendi adıma düşünüyorum. Bu tamamen benim yorumum. Ama ek olarak şu anda 55.000 dolar seviyesindeki desteğimizin üzerindeyiz. Yani bunun altına kırmamamız da en azından orta vadede bir risk olmadığını gösteriyor bize. Ve an itibariyle de şuradaki beyaz bölge, yani 58.000 59.000 arasındaki bu bölgenin etrafında dolaşmamızda diğer altcoin'ler için de daha güvenli bir ortam oluşturuyor arkadaşlar. Bitcoin'de tekrardan güzel yükselişler görebileceğimize inanmam için de öncelikle şuradaki 60.000 doları bir aşmamız gerekiyor. Üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor. Sonrasında da önceki tepeleri aşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin genel olarak bu şekilde. Ancak ben her zaman söylüyorum, Bitcoin yükseliş trendinin sonuna gelmiş olsa da biz Ethereum öncülüğünde diğer altcoin'lerde güzel yükselişler görmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'den sonra Bitcoin dominansını da incelediğimiz zaman uzun bir süredir düşüş trendinde olduğunu görebiliriz bu grafikten ve şu anda da %44 desteğinin üzerinde tutunuyor dominans. Son günlerde dominanstaki bu baskılanmanın sebebi, birinci sebebi Ethereum arkadaşlar. Ethereum biliyorsunuz çok istikrarlı bir şekilde neredeyse her gün her saat yükselerek ilerliyor. Bir yandan da Dogecoin'in son günlerdeki yükselişini zaten biliyorsunuz. Bu iki kripto para bu dominansın düşmesine sebep oluyor. Ama bunlar düşerken genel olarak diğer altcoin'lerin piyasa değeri yükselmiş olarak gözüküyor matematiksel olarak ve dominansı tam olarak bilmeyen yatırımcılar da dominans düşüyor, altcoin'ler neden yükselmiyor şeklinde yakınabiliyor. Ama ben bunu şu anda açıklıyorum arkadaşlar. Yani şuradaki dominansın düşüşü Dogecoin ve Ethereum kaynaklı. Diğer altcoin'lere girecek olan piyasa değeri, girecek olan yatırım maalesef ki Dogecoin'e girdi fazlasıyla. Biz şimdi o paranın diğer altcoin'lere akmasını bekliyoruz. Yani Dogecoin'i de benim şahsen sevmeme sebebim budur. Dominansı bu hale getirerek diğer grafikleri, metrikleri de bozarak genel gidişatı etkilediğini düşünüyorum. O yüzden Dogecoin'e karşı çok ciddi bir sinirim, öfkem var yani. Bu şekilde anlatabilirim arkadaşlar. Bir de Ethereum grafiğine bakacak olursak Ethereum zaten biliyorsunuz her geçen gün yükselişine devam ediyor. Yani artık destek direnç bile çizmeye çok da gerek yok diye düşünüyorum. Şu seviyeler mesela bir destek olarak değerlendirilebilir. Olur da ciddi bir düşüş yaşarsak Bitcoin bir anda 50 bin dolara kadar düşer. 50 bin doların altına kırar. Ethereum'da da düşüş yaşarsak eğer şu seviyelerde 3400-3500 dolar seviyelerinde ufak ufak alımlar denenebilir arkadaşlar. Ama onun dışında Ethereum şu anda eğer uzun zamandır elinizde varsa tutmaya devam etmenizi tavsiye ederim. Yani daha doğrusu tavsiye değil, ben tutmaya devam ediyorum. Çok eskiden beri Ethereum topluyorum. Eğer yeni girecekseniz de Eğer bu işin mantığı için, yani kripto paraların yeni bir varlık, paranın yeniden yaratılışı olarak görüyorsanız ben Ethereum'un her zaman alınabileceğini düşünüyorum. Ama onun dışında ben Ethereum'u şimdi alayım yarın kar edeyim mantığıyla almanızı çok da tavsiye etmem. Zaten buradan 4000 dolar olmuş. Yani varsın buradan çıksın 10.000 dolar da olsun. Bunun için hani iki kat kar edebilmek için şu seviyelerden girmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Ama Ethereum genel olarak bu piyasadaki en güzel kripto paralardan, en güzel projelerden birisidir. Zaten piyasadaki değerine de bakacak olursak hak ettiği değeri şu anda gördüğünü düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi genel olarak piyasanın analizi bu şekilde. Yani ben bu şekilde takip ediyorum. Öncelikle Bitcoin'i sürekli takip ediyorum. Dominansa sürekli bakıyorum. Ethereum'un yeni fiyat hareketleri yapmasını takip ediyorum. Çünkü Ethereum şu son zamanlarda şöyle bir fiyat grafiğine baktığımız zaman en azından son 2021 yılı itibariyle, yani şuralardan affedersiniz şuralardan tahmini şöyle baktığımız zaman %600'lük, yani 6 katlık bir yükseliş yaptıysa ben diğer altcoin'lerden 6 katlık yükseliş yapmayanların da yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu tamamen varsayımsal bir hedeflemedir. Yani bu net bir şekilde bize bir veri sunmaz. Ben böyle yaklaşıyorum ve dilerseniz şimdi gelin Ethereum bu şekilde yükselirken, dominans bu şekilde düşerken yükselmiş olsa da hala diğer altcoin'lere nazaran yükselmemiş olan altcoin'ler hangileri, onları da tek tek paylaşalım. Şimdi ilk olarak CoinMarketCap sitesi üzerinden Dashcoin'i ben sizlere göstermek istiyorum. Verilerine beraber bakalım. Dashcoin'in, yani kimisi de Dashcoin diyor. Belki de doğrusu Dash'tır ama ben yani Dash demeye alıştığım için bu şekilde söyleyeceğim. Yanlışsa da mazur görün artık arkadaşlar. Şimdi Dashcoin'in fiyatına baktığımız zaman 406 dolarlık bir fiyatı var. Çok köklü bir proje, çok eski bir coin. Borsalarına baktığımız zaman zaten Binance, Huobi, Coinbase gibi, Kraken gibi büyük borsalarda varsa güven konusunda herhangi bir endişeniz olmasına gerek yok arkadaşlar. Hemen sağ taraftan tüm zamanlardaki en yüksek fiyatına baktığımız zaman da en yüksek 1642 dolara kadar çıkmış. Tekrar çıkacak diye bir kaide yok, kesinlik yok. O bize sadece olabilecek bir ihtimali sunuyor arkadaşlar. Yani fiyatın biz tekrardan 1500 dolarlara kadar çıkabileceğini varsayarız ve ona göre uzun vadeli yatırımlarımıza yön veririz. Dashcoin'de de uzun vade için değerlendirilebilecek bir coin olduğunu ve piyasa sıralaması açısından listelendiği borsalar ve diğer metrikler açısından oldukça güvenilir bir kripto para olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi benim uzun vadede en güvenli yatırım aracı olarak gördüğüm, yani kripto para piyasası için konuşuyorum. En güvenli gördüğüm ve yükseleceğini en çok beklediğim coinlerden bir diğeri Ontoloji arkadaşlar. Şimdi Ontoloji'den de detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Ama öncesinde Akılteri Instagram hesabımızda arkadaşlar çok güzel bir çekiliş başlattık. Toplamda 40-50 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bayram hediyesi olarak kazanan 3 arkadaşımıza birer kişiye şu şekilde gördüğünüz ödülleri, altcoin'leri Göndereceğimiz şekilde bir etkinlik başlattık. Katılmak isterseniz linki açıklama kısmına bırakacağım. Katılarak sizler de şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi ontolojiden bahsedecek olursak zaten biliyorsunuz çok yakın zamanda düşük fiyatlardaydı. 1 doların altında bile oldukça uzun bir zaman durdu arkadaşlar. Son zamanlarda 1,5 dolarlardan oldukça güzel bir alım yaptık hep beraber. Sonrasında 3 dolarlara kadar yaklaştı. Gerçekten güzel karlar ettik. Hala da uzun vade için uygun seviyelerde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü başta da söylediğim gibi Ethereum 6 kat yükselmişken 2021 yılı içerisinde diğer çoğu altcoin 10 kat 20 kat yükselmişken ben ontolojiden de açıkçası en azından bir 5 dolara kadar çıkmasını bekliyorum. Majör altcoin'ler arasında da en çok güvendiğim coinlerden birisinin ontoloji olduğunu söyleyebilirim. Maksimum arzı 1 milyar, yani zaten bunlardan çok fazla bahsettiğim için daha fazla detay vermek istemiyorum. Ama all time high seviyesinin de 10 dolar olduğunu söyleyelim ve ikinci coin'imizin de ontoloji olduğunu söyleyerek üçüncü coin'imize bakalım arkadaşlar. Üçüncü coin'im de Nemcoin arkadaşlar. Nemcoin'i de uzun zamandır sürekli bir şekilde paylaşıyorum. 0.37 dolar seviyelerinde şu anda. Biliyorsunuz airdrop sonrası çok ciddi bir dump yaşadı. Bu yaşadığı fiyat çökmesinden dolayı da yatırımcılar girmeye korktu. Ama ben Nemcoin'in oldukça güzel seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Ve piyasa kısmına da bakacak olursak neredeyse tüm borsalarda var. Genel olarak analizlerimi Twitter'dan takip edebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Nemcoin ile alakalı analizimi de paylaşmıştım. Twitter hesabım Tahir Elkoca, sonda 2 tane A var. Bu şekilde takip ederek Nemcoin ve diğer farklı kripto paralarla alakalı analizlerimi sürekli bir şekilde paylaşıyorum. Nemcoin'den de benim beklentim yakın vadede en azından bir 0.50 doları geçtikten sonra 1 dolara ulaşması, hala daha hak ettiği yerlere gelmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer coin'imiz olan Zcash'i de uzun zamandır aslında sık sık paylaşıyorum. Bu da Dashcoin gibi gizlilik odaklı bir kripto para ve piyasa değeri açısından eski köklülük açısından oldukça güzel bir projesi var. Sıralamada 47. sırada, anlık fiyatı 319 dolar. Yani hiç unutmam, YouTube'da birkaç ay öncesinde paylaştığım altcoin sepetlerinin neredeyse çoğunda Zcash'e yer veriyordum ve o zaman fiyatı 120 dolar seviyelerindeydi. Şu an neredeyse 2,5-3 katlık bir kar durumundayız ve inanın bana hala tamamını elimden çıkarmış değilim. Hala uzun vade cüzdanımda Zcash'lerimi tutmaya devam ediyorum ve uygun seviyelerde de ekleme yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tüm zamanlardaki en yüksek fiyatına da beraber bir göz atalım. Oldukça yüksek seviyelere çıktıktan sonra şu anda bayağı bir düştü diyebiliriz. Tüm zamanlarda 5900 dolara kadar çıkmış arkadaşlar. Yani 6000 dolar olarak düşünsek neredeyse bir 19-20 kat daha yükselme ihtimali var arkadaşlar. Ama bize en azından şöyle bir 1000 dolar olsa bizi yeterince mutlu eder diye düşünüyorum. Yani Zcash de bu listedeki 4. coin'imiz. 5. coin'e de gelecek olursak XMR yani Monero arkadaşlar. Monero da aslında hani neden bilmiyorum ama piyasada neredeyse hiç konuşulmayan bir coin. Hatta belki eğer yeni bir yatırımcıysanız şu an belki de bu coin'i ilk kez benden duyuyor bile olabilirsiniz. Aslında oldukça güzel bir coin ve sıralamada 24. sırada. Şu anda fiyatı 476 dolar. Etiketlerine de bakacak olursak 3 tane farklı fon şirketinin portfolyosunda yer alıyor Monero ve toplam arzı da 17.9 milyon. Bunun tamamı şu anda dolaşımda. Piyasa kısmına bakacak olursak da tekrardan söylüyorum, bu coin de neredeyse her türlü borsada listeli durumda. Zaten bu videomuzun asıl teması bir altcoin sepetinden ziyade daha çok böyle majör altcoin'lerin çıkabileceği seviyeleri sizlerle paylaşıyorum ve bu coin'ler hala benim beklediğim seviyelere çıkmadığı için paylaşıyorum. 6. ve bu videodaki son coin'imiz arkadaşlar XRP, XRP, Ripple. Yani Ripple'ı zaten biliyorsunuzdur, çok popüler bir coin. Sıralamada da 7. sırada ve aslında oldukça fazla yatırımcısı olmasına rağmen dava muhabbetlerinden dolayı bir türlü yükselemedi. Açıkçası ekibinde de çok büyük hatalar var ama ekibindeki hatalara rağmen ben Ripple'ın güzel seviyelere çıkması gerektiğini düşünüyorum. Toplamda 100 milyar arzı var. 100 milyar arz evet oldukça yüksek ama Ripple'ın projesine göre de piyasa değerinin çok daha yükselebileceğini düşünüyorum. Yani Ripple'a çok ciddi yatırımlar daha gelebileceğini düşünüyorum. Bu yatırımların devam etmesi durumunda Ripple'dan da en azından şöyle bir, yani hedef vermek biraz yanlış olabilir ama en azından şöyle 5 dolara kadar çıkabileceğini tahmin ediyorum. Şu anki fiyatı 1.55 dolar. Tüm zamanlardaki en yüksek fiyatına da bakacak olursak en fazla 3.84 dolara çıkmış arkadaşlar. Şu anda kripto para piyasasının toplam değeri 2,5 trilyon dolara yaklaşmışken ve Ethereum, BNB gibi diğer altcoin'ler de bu kadar yükselirken Ripple gibi bir coin'in de daha yüksek seviyelere çıkmasını ben kendi adıma bekliyorum. Evet, genel olarak majör altcoin'ler arasında, yani kripto para piyasasındaki demirbaş coin'ler arasında hala yükselmediğini düşündüğüm coin'ler bunlar arkadaşlar. Eğer farklı bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.